Herkese selam. Oyun Alanı kanalına hoş geldiniz. Bugün on dört Kasım'da çıkış yapan Call of Duty Black Ops yediyi inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Black Ops yedi, Black Ops altıdan kırk yıl sonrasında geçiyor. Black Ops yedi serinin alıştığımız sinematik tek oyunculu deneyiminden bir adım uzaklaşıp daha çok kooperatif odaklı bir yapıya yönelmiş. Yanlış duymadınız. Yani bu oyunun kampanyası aslında tek başına değil, ekip halinde oynanması için tasarlanmış. Kampanya derken hikayeden bahsediyorum. Görevlerin büyük bölümü dört kişilik takım yapısına göre kurgulanmış. Birlikte saldırı planı yapmak, farklı roller üstlenmek, görevleri paylaşmak. Bunlar oyunun merkezinde yer alıyor. Tek başına oynamak elbette mümkün ama burada yapay zekanın takım arkadaşlarının yavaş ve tepkisiz olduğunu çok net hissettirdiğini de söylemek gerekiyor. Bazı görevlerde tek başına oynamak gerçekten yorucu olabilir. Duraklatma kısıtlaması ve uzun süre hareketsiz kalınca görevden atılma gibi detaylar da solo oyuncuları biraz zorluyor. Hikayeye baktığımızda ortalama beş saatlik bir hikaye süreci bizi bekliyor. Kısa ama görsel olarak etkileyici bir yapıya sahip. Hikaye gerçek dünyayla Cradle adı verilen bir maddenin tetiklediği halüsinasyon sekansları arasında gidip geliyor. Bu rüya sahneleri hem görsel olarak çok başarılı hem oynanışa farklı bir hava katıyor. Hikaye Black Ops evrenine aşina olanların tanıyacağı isimlere de bolca gönderme yapıyor. Section lakabıyla bilinen David Mason geri dönüyor. Babası Alex Mason'a atıflar var ancak yeni oyuncular için bu bağlantılar biraz kafa karıştırıcı olabilir. Karakter derinliği sınırlı, odaklı kısa bir gösteri gibi ilerliyor. Derin bir psikolojik anlatı yerine büyük aksiyon sahneleri ön planda. Oynanışa baktığımızda Black Ops yedi hareket mekaniklerinde serinin en hızlı oyunlarından biri diyebiliriz. Oyunda kıskaç kancası, wingsuit, duvar sıçrama gibi akıcı animasyonlar, çeşitli robotik düşmanlar, aksiyon sahnelerinde temposu hiç düşmeyen bir yapı sizi sürekli hareket halinde tutuyor. Patron dövüşleri sadece mermiyi sık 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 şeklinde değil, zayıf noktalar, takım koordinasyonları ve taktik ön planlar öne çıkıyor. Bu da kooperatifi, yani oynanışı daha eğlenceli hale getiriyor. Hikaye bittikten sonra açılan oyun sonu moduysa geniş bir haritada görevleri tamamlayıp çıkış yapmaya çalıştığınız, başarısız olursanız ilerlemenin sıfırlandığı stresli bir yapıyı ortaya çıkarıyor. Ödül olarak hız, dayanıklılık, ateş gücü gibi permanent geliştirmeler alıyorsunuz. Ancak görev çeşitliliği sınırlı kalmış. Yani belli bir süre sonra aynı görevler döngüye giriyor ve yapay zeka bu modda da basit davranabiliyor. Solo oyuncular için görevler tekrar ediyor. Yapay zeka yetersiz, kooperatif altyapısı yani hikaye altyapısı tek kişiye tam uymuyor, kampanya kısa diyebiliriz. Ama co-op oyuncular için harika bir tempo, çılgın hareket mekanikleri, zengin düşman çeşitliliği, üstüne bir de endgame modu aslında oyunun parladığı taraf olarak tanımlanabilir. Genel olarak baktığımızda Black Ops yedi hikayesiyle yani kampanyasıyla cesur ama tartışmalı bir deneme. Bir yandan hareket sistemi, görsel halüsinasyon sahneleri ve co-op oynanış tarzıyla taze bir hava gelmiş. Diğer yandansa yapay zeka ve görev tekrarları yüzünden bazı oyuncular tatmin edilemeyebilir.
Kısacası arkadaşlarınızla oynamayı seviyorsanız bu oyunu, bu hikayeyi, bu kampanyayı oynamanızı tavsiye ederim. Sizleri kesinlikle eğlendirecektir. Ama tek başına ben solocuyum, single oynayacağım diyorsan ve sinematik bir Call of Duty hikayesi arıyorsan beklentin tam olarak karşılanmayabilir. Yani tatmin olmayabilirsin. Peki oyunun fiyatına bir göz atalım. Türkiye'de PlayStation ve Xbox için ön sipariş fiyatları var. Standart sürüm ise üç bin yüz doksan dokuz lira, kasa sürümü ise dört bin üç yüz doksan dokuz lira olarak karşımıza çıkıyor. Bu videomuzda Call of Duty Black Ops yediyi inceledik. Bunun gibi daha fazla inceleme videosu istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.